Aslı'cığım bak, anlamıyorsun. Yani tamam seninle sadece arkadaşız. Ama hani bilesin diye söylüyorum. O kızla aramda bir şey yok. Bana ne Cem? Ben ilgilenmiyorum bu konuyla. Niye bana anlatıyorsun? Tamam. Anlamıyorsun ki ya. Peki, tamam. Ben gerçekleri söylüyorum. Tamam mı? O kız bir oyunun parçasıydı. Nasıl bir oyunun parçasıydı? <laughs> Neyse, Şirsu. Hı? Bana yardım eder misin? <laughs> ya ederim de söyleyelim mi? Ya? Tabii. <laughs> Aslı, biz Şesu'yla o kızı tavlayıp kim önce yemeğe çıkaracak diye iddia girdik. söylüyor. Gerçekten öyle. Hayır oğlum şu var. Kız bana tam tam olmak üzere. Cem diyor ki benim teknem var gulet tipi falan. Kız da bir duyunca çark etti. Biz de avucumuzu yaldık ama çok hainsin ha. Ay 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 inanamıyorum. Ben de inanamıyorum. Ben varken Cem. Ya şey yapma be Allah aşkına. Yoktu ki şansın be canım senin. Ya bırak Allah aşkına ya. Ay Şesu, Ay şaka gibi bir tipsin falan ya, çok acayipsin. E yani? Bu da benimle aşık atmaya kalkıyor, yani ben dururken şeysi. Bu da tip işte. Ha. Nasıl yani? Siz bir kızın duygularıyla oynayıp... ...hanginizden hoşlanacağına dair iddiaya mı girdiniz? Ya ya, tiksinsiniz gerçekten. ...falan yani. Ay çocuklar, ben bunu sizden hiç beklemezdim. Cık cık cık. Ya söyleyecek söz bulamıyorum, o derece. Bir dakika, bir dakika kızlar. Çok abartıyorsunuz yani, o kadar abartmayın. Çünkü zaten biz maymun olduk. Kıza bir şey olmadı ki, biz karşısında maymun gibiydik. Yani hani... ...hani olsa olsa yani bir parçacık hayal kırıklığı o bile yok yani. O bile yok yani ayak kırıklığı. Niye ayak kırıklığı olsun? Hesabı ödeyen ben, içkiyi ısmarlayan ben. Yani ortak bir hesap ödedik ama her şeyi yapan biz kızı o oh, kraliçeler gibi. Evet arkadaşlar. Yani şu adam, şu görmüş olduğunuz adam kıza şiir yazıp okudu. Daha ne yapsın yani? <laughs> Arkadaşlar bunun hiçbir önemi yok. Randevuya giden bir kadının yaptığı hazırlıklara verdiği emeğin yanında sizin yaptıklarınız devede kulak kalır. <laughs> Acıdı kızım ya. Date çıkıyor mesela böyle bir süslenmeler, makyaj yaptırmalar, hazırlıklar, manikür, pedikür, falan ya. O kadar ümit. Bir gece önceden az yemeler, göbeğini içine çekmeler, Gayet rahatsız böyle seksi elbiseler, bu kadar topuklu ayakkabılar bütün gece. Ve sonunda. <laughs> Ay, e, biz sizin için aslında iddiaya falan girmiştik. Kesinlikle katılmıyorum. Katılmıyorum. <laughs> Bir kere her zaman ilk randevuya giden erkek kadından daha gergindir ve kadın bütün gece orada otururken enerjiyi de erkek harcar. Tabii ya, katılıyorum. Ayrıca para, şiir, espri bizde. Ya erkek kendini paralıyor, kendini kendimden biliyorum yani. Karşı taraf ne yapıyor efendim? Yok saçımı yaptırdım, yok makyaj yaptırdım, yok karnımı içime çektim. Ama ne büyük olay. Kadın bütün gece öyle oturur dinler. Erkek bütün gece sınavdan geçer. Vallahi Allah sizi inandırsın. Ben her randevuya gittiğimde derim ki kendi kendime. Çeşke kadın olsaydım ya, vallaha. Ay yapma ya. Ee, olun o zaman. Ben de tercih ederim. E peki o zaman, tamam. Hiç sorun yok. Bu hafta arkadaşlar, siz erkek cinsinin iki yüz karısı olarak... ...bir kadının önemli bir randevuya giderken yaptığı bütün hazırlıkları yapacaksınız. Becerirseniz, biz kızlar olarak bütün hafta a, köleniz olacağız, kahve getireceğiz, işlerinizi yapacağız, ha? Ya, tabii beceririz de, beceremezsek eğer? <laughs> e beceremezseniz, aynı şeyi siz bize yapacaksınız. Hmm, güzelmiş. Hadi ya. Şöyle bir şey yapalım bence, sadece kahve getirip götürmeyle sınırlandırmayalım bunu, kaybeden taraf karşı tarafa bir hafta boyunca sahip diye hitap etsin. Sahip mi? Sahip. Ne o? Korktun mu? Aa, korktum. Ben mi? Asla.

Allah'ım çok eğleneceğiz, çok. Ay Fatoş, ya biz kazanacağız değil mi? Lütfen ya, ben Şesu'ya sahip falan diyemem, kahve falan getiremem ya. Son yani. Tabii ki biz kazanacağız. Peki ilk sınav ne olacak? Hmm, sınav. Eee düşünün arkadaşlar. Bir kadın önemli bir randevuya giderken ilk önce ne yaptırır? Oh, aman Allah'ım. Yoksa hı hı. <laughs> Sonra köprünün hemen aşağısı aldı hayatını.